Herkese merhaba. Evet, otuz Kasım haftasına başlıyoruz. Aslında otuz Kasım haftası da demeyelim değil mi? Aralık ayına giriyoruz bu hafta. Sadece otuz Kasım niye bu kadar önemli? İkizler Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacağız. Bu ay tutulması sebebiyle, münasebetiyle efendim oldukça önemli bir ay tutulması olacak. Belki diyorsunuz ki Aygül Hanım ay tutulmalarına önemli diyorsunuz, dolunaylara önemli diyorsunuz, yeni aylar önemli, bu hafta önemli, o hafta önemli ama bende bir şey olmuyor. İşte böyle durumlarda kendi haftalıklarınızı dinlemekten daha üstün, daha öte, daha derinde bir şey olduğunu anlamanız gerektiğini görüp kendi doğum haritanızı çıkartmanız gerekiyor. Doğum tarihiniz, doğum saatiniz, doğum yerinizi e, araştırarak belli siteler var. astro nokta com e, gibi benim daha fazla e, baz aldığım bir site, daha fazla önemsediğim bir site. Buraya girip çok rahat bir şekilde bu konuyla ilgili kendinizi araştırabilirsiniz. Hemen sıkılmayın, yapamıyorum ben bu ne ki demeyin. Ya da her okuduğunuza hızlı bir şekilde de itibar etmeyin. Ama önden bir başlayın, bir haritayı çıkartın. Bununla ilgili çok fazla sitelerde de bilgiler var. Biraz bilgiler kirli olabilir. Yani şöyle bir açarsınız bir haritayı, bir bakarsınız işte atıyorum Satürn beşinci ev der. Anonim bir bilgide işte çocukla ilgili sıkıntı, çocuk kaybı gibi bir şey yazar. Siz de dersiniz ki eyvah ben çocuğumla ilgili bir şey mi yaşayacağım? Bunları düşünmeyin. Satürn sekiz ölümle ilgili yazar. Ben ölecek miyim? Satürn'üm sekizinci evde demeyin arkadaşlar. Bunlar da bu konularda haklısınız. Biz de bu yollardan geçtik. Ben de bunları düşünürken çok korkarak ve çok kaygı duyarak başlamıştım. Ama sonrasında bayağı bir sonrasında olayın böyle olmadığını, çok daha farklı ve derin olduğunu anlıyorsunuz. Sizler de adım adım yavaş yavaş bunlarla ilgilenmeye özen gösterin. Haftalıkları dinlerken buradaki konuştuklarımız çok az bir kısmı hayatınıza sirayet edebilir ya da çok azıyla öngörüde bulunabilirsiniz hayatınızla ilgili. Burada çok iddialı olunacak bir durum yok. O yüzden sadece e, tavsiyem size kendi doğum haritanız üzerinden baz alın. Beni dinlerken de yükselen burcunuza göre dinleyin diyoruz ve şimdi başlıyoruz. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar, haftaya İkizler Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulması etkisiyle başlıyorsunuz. Bu üzerinizde olan bu atalet duygusunu, bu yorgunluğu biraz daha çözebileceğiniz bir hafta olmaya aday. Biraz daha iletişimde sevgiyi, merhameti, vicdanı sorgulayacağınız, belki de seyahatler yapmak zorunda kalacağınız, seyahatlerle ilgili belki de bir ihtiyacınız, bir zorunluluğunuz gelişecek, belki bir engel, gidip gitmeme kararı gibi konular böyle gündeminize gelebilir. Bu konuda da çok acele hareket etmeyin. Biraz sakin ve sabırlı olmaya özen gösterin. Geçmişte sizi üzen, inciten herhangi bir konu hakkında bir fikir sahibi olabilirsiniz. Eksik ya da kendinizi yetersiz hissetmeniz gibi konular ve durumlarla bu hafta karşılaşırsanız bunun aslında böyle olmadığını, herkesin bir ayna görevi gördüğünü, belki de insanlar, karşınızdaki insan kendindeki bir eksikliği size anlatıyor olabilir diye düşünerek hareket edin. Bunu herhangi bir şekilde bir dedikodusal boyutta birine anlatmak E, dertleşmek isterken farklı boyutları ve kontrol dışı olaylara çıkmaması için özen gösterin. Aşk ve ilişkilerle ilgili özellikle yönetici gezegeniniz Mars ve e, Mars'la birlikte bu e, tutulmada Eros asteroidi. Ben bazen bazı asteroidleri önemsiyorum e, tutulmaların yerlerine göre. E, karşıt açı yapacak. Aşk ve ilişkilerde önemli bazı konuşmalara gidilmeniz, gidilmesi gerekebilir. Ya da e, bazı kusurları, bazı açıkları konuşmanız gerekebilir. E, burada nasıl ilerleyeceğiniz sizle bağlı bir şey. Ama şunu bilebilirsiniz. Demek ki aşk ve ilişkiler adına, sevgi arayışınız adına çok dolusunuz. Belki de böyle bir şey var hayatınızda ama çok dolu ve birikimlisiniz. Bunu çok sert belki konuşacaksınız. İletişim nedir? İkizlerdir. Burada biraz daha yakın çevre iletişimlerinize daha dikkat ederek hareket edin. Sükunetin en önemli olduğu haftadasınız. İş ve projeleriniz için harekete geçin. Çok önemli ve başarılı teklifler alabilirsiniz. Pes etmeden hareket edin diyoruz. Şimdi boğalara geçiyoruz. Boğalar haftaya İkizler Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulması ile başlıyor. Finansal konuları onlar için çok önem kazanacak. Kredi, borçlar, alacak, verecek gibi konular birden yükselebilir. Bu konularla ilgili hukuksal anlamda da bir mücadele ve önemli bir e, savaş da verebilir. Hadi diyelim ki hiç bunlarla alakası yok. Demek ki güven duygusu arayışı içerisinde olacak. Peki neyin güvenini arıyor? Belki aile güveni, belki ilişkilerle ilgili güven, belki hayatında iş hayatıyla ilgili, para kazanmayla ilgili e, bir güven. Ama e, bu e, hafta Neptün gezegeninin de duran pozisyonundan artık çıkıp ileri hareketine başlamasıyla biraz daha kendilikle, kendilerine adadıkları özveri, e, özverili ve so, yani böyle özverili bir şekilde gittikleri bir e, duygunun sonuna gelmiş gibi hissedebilirler. Belki böyle davrandıkları kişilerin sonuna gelmiş gibi hissedebilirler. Sanki bir şey oldu, uyandılar ve daha böyle davranmamaları gerekiyor gibi hissedebilirler. Düşünsel olarak gerçekleri kabul etmeye çalışmalısınız. Bazı gerçekleri kabul etmek durumundasınız. Olaya böyle bakın. Yani bu sizin hoşunuza gidiyor ya da gitmiyor ama bir gerçeklik var. Bu ekonomik boyutta da olabilir. İlişkileriniz boyutunda da olabilir. İşinizin parasal konularıyla da ilgili olabilir. Dediğim gibi çok yönlü. Yani hayatınıza siz bunu uyarlayın. Ben biraz daha ne düşünmeniz gerektiğine ya da ne düşüneceğiniz hakkında fikir veriyorum sizlere. Güzel, keyifli haftalar diliyorum. Evet sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, bu tutulma sizi ilgilendiriyor. Haksız mıyız? Değiliz. Çünkü ikizler burcunda bir ay tutulması yaşanıyor. Eğer şayet burcunuzda bir ay tutulması yaşanıyorsa bu demek oluyor ki çok önemli olaylarla karşılaşmaya açıksınız. Yani çok önemli olaylar nedir? İş ortamınızda çok daha fazla göze batan ya da çok daha fazla Yapmak istediğiniz şeyleri daha fazla hızlı ve pratik bir şekilde ortaya sunmak isteyen bir yönünüz olabilir. Böyle daha fazla sanki duygularınız tetikleniyor. Hani bazı zamanlar vardır ya, herkese sinir olursunuz ya da her bir şey gözünüze batar. İşte sanki öyle zamanlardan biri, böyle her şeyin gözünüze battığı, alınganlığınızın çok fazla arttığı bir hafta olabilir. Biraz bu konuda kendinizi kontrol etmeye çalışın. Bir şey çıkacak ortaya. Sanki bir koşul hazırlanıyor ve siz bu koşula adapte olacaksınız ama bir türlü olmaması sizi endişelendiriyor olabilir. Sağlık durumunuza biraz dikkat edin. Bu hafta yakın çevrenizle ilgili önemli biri size destek olabilir, fayda görebilirsiniz. Burada bir farkındalık oluşturabilirsiniz. İlişkilerde yeni bir yola gidiyor gibi görünüyorsunuz. Sanki yeni bir şeyler seçeceksiniz ya da yeni bir fikir sahibi olacaksınız. Ya da aşkınız için bir şey tercih etmek durumundasınız. Hani çok sizlik bir olay olmayabilir belki ama e, belki ilk kez böyle bir şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir seçim gibi düşünün bunu. Ya da e, iş hayatınızda olmaz olmaz gelmez gelmez e, iki tane iş gelir. E, ilişkinizde yoktur. iki üç ilişki gelir falan. Böyle düşünün. Aslında kısmetli, güzel, keyifli bir süreç ama sizin nasıl yönettiğiniz çok önemli. İkili ilişkilerinizde yapıcı tutumunuzu biraz daha ortaya koymanız gerekiyor. Ee, ve en önemli şey, istemeden ağzınızdan çıkan herhangi bir sözün karşı tarafta kırıcı bir etkisi olması çok e, mümkün olabilir. Biraz yalnızlığı sorguluyorsunuz. Yani böyle gerçekten alıp başınızı gitseniz gidersiniz. O, o noktadasınız. Aslında dünya olarak bu noktadayız gibi dursa da ikizlere çok alışkın değiliz bu noktada olmalarına. O yüzden ikizler ilk kez belki hayatlarında bu noktada gerçekten başımı alıp, alıp gideyim ve kafamı dinleyeyim dedikleri bir süreç içerisinde olabilirler. Şimdi bu ay tutulması ilişkileri çok tetikleyecek. Evliyseniz evliliğinizi tetikleyecek. Ee, bazı görünmeyen şeyler daha fazla görünür olacak. Ama ben hayatınızda ne görünmüyor bunu bilmiyorum ama siz biliyorsunuz. O zaman bu haftayı bu şekilde düşünüp değerlendirin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, haftaya İkizler Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulması ile başlıyorsunuz. Yaşadığınız bazı zorlayıcı durumların çok daha fazla yüzeye çıktığı bir hafta olabilir. Diyeceksiniz ki iki yıldır Aygül Hanım yüzeye çıkmayan ne kaldı? Yani zorlayıcı yaşadık. Hakikaten öyle. Yani gerçekten e, kazalar gördünüz, problemler gördünüz, insanlar hayatınızdan çıktı, ilişkiler bitirdiniz, hiç olmadık aklınıza gelmeyecek ilişkilerle muhatap olmak zorunda kaldınız vesaire vesaire. Zor bir süreçti ama kazandınız. Bence kaybetmediniz. Kazanan siz oldunuz.
Buna nereden baktığınıza bağlı. Hepsinin de ucundan döndünüz. Hepsinde de bir dönme fırsatınız vardı aslında. Kızıyorsunuz, şikayet ediyorsunuz ama hiçbir şey de birdenbire olmadı. Yani belki yılların birikmiş olduğu hatalar vardı. Yılların birikmiş olduğu sıkışmalar vardı. Bir şeylerin çözülmesi gerekiyordu. Düşünsenize, bir yerin toplanmasını istiyorsanız o yerin dağılması gerekiyor. Dağıtarak toplarız. Bir çekmeceyi düzelteceksiniz. Çekmeceyi ters çevirirsiniz. Sonra yenilerini yerleştirirsiniz içine. İşte bunun gibi. Ortalık biraz dağıldı ama şimdi yerleştirme zamanı. Şimdi bunları yerine koyma zamanı. İşe yaramayanları atıp işe yarayanları e, çekmecenize yerleştirme zamanı. Böyle düşünün. Bir çeşit uyanış. E, Güneşin Yay burcundaki seyri devam ediyor. ediyor. Orada Antares asteroidi ile kavuşumda bulunacak. Gündelik yaşamınızda bu hafta çok öfkeli olabilirsiniz. Sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Kendinizi gereksiz sinirli hissedebilirsiniz. Tüm sorumlulukları siz çekiyor gibi düşünebilirsiniz. İş ortamınız varsa, çalışanlarınız varsa burada bir değişime gidebilirsiniz. İş hayatınızla ilgili bazı kararlar, sorumluluklar olabilir. İş ortamınızda birden bir bakmışsınız birileri değişmiş ya da bir işe girmişsiniz. Belki bir iş başvurusunda bulunacaksınız bu hafta. Gayet güzel. Ay tutulmasını beklemenize de gerek yok. Yani işe başvurusunda bulunacaksanız evet direkt bulunun. E, işle ilgili bir değişim yapacaksanız yapın. Ee, yani yaşantınızla ilgili en önemli olayları bunlar gösteriyor. Sıcak ve samimi ilişkiler ararken hayal kırıklığı yaşayacağınız korkusu içerisinde olabilir ve insanlara güveninizi zayıflatmış olabilirsiniz. Bu triplere de girmeyin diyoruz yani. Sizler de gayet samimi insanlarsınız. Bırakın samimiyetinizi karşı tarafa da hissettirin. Sevginizi de gösterin. Bir sıcaklık bekliyorsanız sizler de biraz sıcak olun, sıcak davranın. Hayallerim yıkılır mı? Sahip olamaz mıyım? Gibi duygular içerisinde kaldığınız müddetçe zorlanırsınız. Gerek var mı? Bence yok. Keyifli, güzel bir haftalar diliyorum. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, haftaya ikizler burcundaki ay tutulmasıyla başlıyorsunuz. Gelecek planlarınızı şekillendirmek isteyen bir tutulma aslında bu. Umut dolu bir yaşam içinde beslediğiniz iletişim ve bilginin önemli bir şekilde kullanımını sağlayacaksınız. Hedeflerinize gideceksiniz. Hedeflerinizi zaten çok zamandır gidiyorsunuz ama mutlu bir son, belki güzel bir final, işle ilgili, kariyerinizle ilgili ya belki de haklılığınız anlaşılacak. Belki de sosyal arkadaşlık ve ilişkilerinizi değiştirme kararı alarak hayatınızda bir şeyleri değiştireceksiniz. Bu da bir seçim. Hayatınızla ilgili bir şeyler değişiyor, yoluna girecek, daha kendinizi keyifli hissedeceksiniz ama ilişkilerle şu an çok köşeye sıkışmış olabilirsiniz. İlişkiler, eski bir ilişkinizin gitmesi, geri dönmemesi, hayatınıza uğramaması, bunlara biraz dikkat edin. Burayla çok fazla köşeye sıkışmış davranışlar sergilemeyin.
Belki de kariyerinizde neredesiniz, ne yapıyorsunuz, bunu yapmak zorunda mısınız? Yeni bir yola gideceksiniz, yeni bir çözüm arıyorsunuz. Bu tutulmayla birlikte vereceğiniz kararlar ve bu kariyerde gideceğiniz insanlar, yol alacağınız insanlar çok önemli olabilir. Sosyal ilişkileriniz, sosyal arkadaşlıklarınız, sosyal çevreniz, inançlarınız, hedefleriniz, burayla ilgili bariz büyük değişimlere gittiğiniz bir altı ay başlıyor. Bu nitekim sizi daha fazla dönüştürecek, daha fazla kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak. Yaşamdan zevk almaya başlayacaksınız. Daha umutlu olacaksınız. Yani bu hafta içerisinde biraz daha kendi motivasyonunuzu da yükseltin. Kendinizi aynı ivmede tutmayın. Bu haftanın farklı olacağını düşünerek başlamanız bile bir kıvılcım gibi hayatınızda iyi bir iyileştirme yapmaya aday olabilir diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, haftaya İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan ay tutulması etkileriyle sizler de başlıyorsunuz. Mesleki başarılarınızın vermiş olduğu emeklerin karşılığını alacağınız bir tutulma yaşayabilirsiniz ama uzun süredir neden olmuyor diye sorguladığınız şeylerde çok öfke yaratmamanız lazım. Uzun süredir çaba verdiğiniz, uzun süredir kendinizi çok yıprattığınız, çok koşuşturduğunuz şeylerden bir dönüşüm almıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Hayatınızı tek pencereden bakmaktan vazgeçin. Daha geniş açılı bakın. Farklı bakmanız lazım. Daha fazla bilgiye açsınız. Daha fazla bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Daha fazla kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ee, aslında çok iyi bir belki rol modelsiniz ve bunun böyle görünmesini istiyor olabilirsiniz. Kendinizi bu alanda göstermek istiyor olabilirsiniz. Yeni bir yön, yeni bir yol ihtiyacınız var ama kendinize de bir inancınız yok gibi belki. Belki de sizin de bir suçunuz yok. Size de bunu böyle hissettirmenizi sağlayacak olay ve insanlarla yaşıyorsunuz ve bunlarla karşılaşıyorsunuz. Haklısınız. Her zaman çevremizden yana aşırı şanslı olamıyoruz. Ee, ama en azından kendi şansınızı kendiniz yaratın. Statünüzle ilgili bir değişim ya da bir karar içerisine gidebilirsiniz. Hareketli başlayacağınız bir hafta olacak. Sosyalleşeceksiniz. Görünürlülüğünüz, ışığınız, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir hafta olacak. Bu tutulmayı değerlendirin. Ee, eski ilişkilere çok fazla kafa yormayın. Yeni var olan ilişkinizde varsa burayla ilgili bir bitirme kararı, bir ayrılma kararı içerisindeyseniz bu hafta biraz daha gözlemlemenizi tavsiye ediyoruz. Belki haftaya aynı fikirde olmayabilirsiniz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, bu hafta haftaya İkizler Burcu'ndaki gerçekleşecek ay tutulmasıyla başlıyorsunuz. Düşüncelerinizde daha soyut olarak kurduğunuz her plan bu tutulma etkisiyle somut bir hale dönüşebilir. Bir şeyler gerçekleşmeye başlıyor. Aslında iki bin on iki yılından beri teraziler gerçekten zorlayıcı etkiler içerisinde gezdiler. Çünkü e, zodyak kuşağında da terazi e, öncü gruplar arasında en uzlaşmacı olan e, hani burç olarak bilinse de bazı aldığı açılar gereği çok ortalarda olmasından, ekinoks dönemlerinde olmasından kaynaklı hakikaten yaşamı kontrol etme becerilerini çok geliştirmek zorunda kaldılar. Ve bunlar onları çok köşeye sıkıştırdı. Hani e, belki bir kimlik, belki bir sınır, belki bir e, çizgileri olmaları gereken bir süreci deneyimlediler iki bin on ikiden beri. Yani bu çok kolay değildi. Öyle burada konuşulduğu kadar da kolay değil. Onlara katılıyorum ama artık hayatlarında sınırları, ilkeleri, çizgileri, onları aşamayacak şeylerin olması gerekiyor. Bunu onların anlaması gerekiyor. Bir renkleri olması gerekiyor. O kadar çok insanlara göre yaşamı seçtiler ki nasıl ilerlemeleri gerektiğini onlar da kestiremez hale gelip bir girdapta dönüyor gibi oldular. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi de bunun bir bağlantısı. Aslında her şeyi çok iyi başaran ve yönetebilen insanlar ama dediğim gibi kendileri söz konusu olduğunda aslında en fedakar olan yönlerini onlar kullandılar. Ve terazilerde şu özellik de var. Bir şeyi o an için çok yükseliyorlar, çok iyi geçiniyorlar ama geçinmek istemediklerinde de çok sert ilişki kesiyorlar. Şimdi çok sert kestikleri ilişkileri de geri dönebiliyorlar. Çok enteresan, geri dönüp orayı telafi etme gibi bir çabaları da oluyor ve bir şey olmamış gibi de davranabiliyorlar zaman zaman. Bu kişiye, yerine, duruma göre tabii ki değişebilir. Şimdi diyeceksiniz ki ben öyle biri değilim, ben sildim mi silerim. Ya herkes öyledir. Herkes sildi mi siler ama çok başka bir şeyden bahsediyorum. Yani bir fıtrat, bir öz, bir yapı, bir düşünce biçiminden bahsediyorum. Biraz daha bu konularla ilgili daha dikkatli olmanız gereken bir dönem başlıyor artık. Satürn de Kova'ya geçecek. Belki son yaşadığınız hani şu on yılın zorluklarını unutacağınız bir iki bin yirmi bir gerçekten başlıyor. Artık kendinize bu konuda güvenin. Fikirlerinizi oluşturmak adına harekete geçin. Kendinizi çevrenin baskısından artık kurtarın ve bu tutulmayla birlikte sınırlarınızı öğrenmeyi, sınırlarınızı belirlemeyi seçin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, haftaya ikizler burcunda gerçekleşecek olan ay tutulmasının etkileriyle başlıyorsunuz. Yaşam mücadelesi verirken korkularınızı da yıkacak bir tutulma olabilir. Biraz böyle ay hayatta kalma, şunu yapayım, bunu yapayım dediğiniz bir süreç ve dönemdesiniz. Böyle biraz sabit düşüncelerinizi yıkmak, zor olsa da güçlü bu tutulma etkisiyle yeni bir şeye başlama kararı içerisinde olabilirsiniz. Belki ilişkinizde partneriniz artık sizinle olmak istemediğini söyledi. Belki İş yerinizde patronunuz sizinle çalışmak istemediğini söyledi. Sanki istenmemişlik duygusu, sanki içinizdeki tutunduğunuz şeyin artık sizi istemediğini ve kabul etmediğini düşündüğünüz bir süreç olabilir. Bunu niye böyle düşündüğünüzü ben biliyorum ama size nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Çünkü doğru cümleler kurmam gerekiyor. Çünkü milyonlarca akrep aynı düşünce ve koşulda büyümüyor, yaşamıyor. Ama En azından hayatınızla ilgili durumları ve konuları yönetirken biraz daha sakin kalmayı ve tutku ve ihtiraslarınızı da bırakmayı başarmalısınız. Aslında bırakmak bir başarıdır sizin için. Kendinizi başarı olarak bunu görün. Bir şeyleri bırakabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz bunu. Bu bir başarı olsun sizin için. Yani e, belki yirmi yıllık evlisiniz, iki çocuğunuz var. Eşiniz karşınıza geçti, dedi ki e, ben senden ayrılmak istiyorum gibi. Siz de belki şunu diyorsunuz. E, ama çok seviyorduk birbirimizi. Niye şimdi böyle bir şey dedi ki? Bu sizi çok üzüyor ve çok yıpratıyor olabilir. Ee, ama şu dönemde ve şu fikirde şunu düşünmeniz lazım. Ya ben burada eğer istenmiyorsam ya da istenilmiyorsam arka planda başka bir şeyler gelişiyor olabilir ve benim bunu kabul etmem lazım. Evet, kabul etmek kolay değil. Ee, ama en azından kendimi koruyacak, yani orada üzülecek, orada yıpranacak zamanı harcamadan kendimle ilgili hemen çözümler bulmam lazım. Sonra orayla ilgili bir üzüntü duyacaksam ben ayağa kalktığımda duyarım diyebilmeniz lazım. Kendinizi heder etmemeniz lazım. Tutkularınız vazgeçilmez bir seyir halinde ve buradan imtihan olabilirsiniz. Bu tutkularınızı iyi kontrol edin. Bu dediğim şeyler iş olabilir. on yirmi yıllık belki işinizdir, eşiniz değildir. yirmi yıllık dostunuzdur belki. yirmi yıllık komşunuzdur belki, bilmiyorum. Yani hayatınızda bu nasıl sirayet edecek? Ana tema tutkularınız, ihtiraslarınız. Tutku ve ihtiraslarınızın peşinden koşup sonra onu da kadere yüklemeyin. Ey akrepler, sevgiler, güzel bir hafta diliyorum. Evet sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar, bu hafta ikizler burcundaki ay tutulması en çok sizleri ilgilendiriyor. Sonra on dört Aralık'ta sizin güneşinizde bir tutulma yaşanacak, güneş tutulması yaşanacak. Yani e, oldukça sizi ilgilendiren bir e, döneme giriyorsunuz. Aslında böyle bir yedi sekiz aylık bir döneme giriyorsunuz. E, tutulma ikili ilişkilerinizin yolunda gitmeyen yönünü tedavi etmek için çaba sarf ederken yeni ilişkiler de hayatınıza getirebilir. Yanlış kurulan ortak ilişkiler, dostluklar, evlilikler, artık ne varsa hayatınızda iletişim, ilişki, ortaklık, burayı tetikleyen konuların önünüze gelmesi söz konusu olabilir. İletişim halinde olduğunuz çevre veya kişilerle ilgili konular da olabilir. O onu demiş, bu bunu demiş, bu şunu söylemiş, bu böyle demiş gibi konular da olabilir. Bir iş değişimi de yaşayabilirsiniz. Yani burada aksiyonunuz bol. Ama tabii ki bu otuz Kasım'da yaşanılan şeyler, yani bu hafta yaşanılan şeyler aslında on dört Aralık'tan sonra daha fazla sonuç almaya odaklı olabilir. Belki de önümüzdeki altı ay içerisinde bir konuda netlik kazanmanıza da sebep olabilir. Burada yapacağınız görüşmeler, kararlar çok önemli olacak. Belki yurt dışı planlarınız var. Belki yüz yılın pandemisinde yaşadığımız şu dönemde hayatınızla ilgili nasıl kararlar vereceğinizi bilmiyorsunuz. Bir şeyleri genişletmek istiyorsunuz, büyütmek istiyorsunuz ama bir şeyler de ağır geliyor, yani koşullar da ortada. Şimdi bunları yaparken belki Burada bazı konularda kendinizi farklı yönlere ilerletmek isteyebilirsiniz. Eğitim programları, yeni eğitimler, yeni yollar, yeni yöntemler arayacaksınız ama mümkün oldukça daha sakin kalmaya çalışın ve on dört Aralık'ı da geçirmeye çalışın. Çok hızlı kararlarda bulunmayın. Belki iş başvurusunda bulunuyorsunuz, belki işe başlayacaksınız. Bunlar güzel şeyler, yapabilirsiniz ama on dört Aralık'tan sonraki güneş tutulması olduktan sonra önünüzü göreceğinizi hatırlatmak isterim. Mümkünse buradaki durumunuzu daha iyi kontrol edin. Yakın çevre, aile ilişkilerinizle de ilgili konular çok hızlı bir şekilde gündeminize gelebilir. İletişim biçiminize ısrarla tekrar ediyorum, çok dikkat edin. Bir gerçekliği öğrenebilirsiniz. Bir şeyin gerçekliğiyle yüzleşebilirsiniz. Bu durumu nasıl yönettiğiniz oldukça önemli olacak. Bu tür konulara lütfen dikkat edin diyoruz. Keyifli, güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar haftaya ikizler burcunda gerçekleşecek ay tutulması etkisiyle sizler de başlıyorsunuz. Tutulma enerjisi üzerinize aldığınız sorumluluklarda sizleri destekleyici yönlerini içeriyor ama sorunlarla baş ederken yanınızda sizlere yardımcı olacak ve belki de destek verecek insanlara ihtiyacınız var. İlk kez bunu hissediyorsunuz hayatınızda belki. Gündelik hayatınızda bazı değişiklikler söz konusu olabilir. İş ortamınızda, çalışma ortamınızda bazı değişimler söz konusu olabilir. Bir şeyleri tam karar veremiyor ya da nasıl yöneteceğinizden çok emin olamıyor olabilirsiniz. Belki iş ortamınızda bir şeyleri ayıracaksınız, koparacaksınız, bağlantı keseceksiniz. Belki müşterilerinizle ilgili sorunlar, belki müşterilerinizi ikna etmeniz, belki bazı konularda haklılığınızı anlatmanız, bazı değişimler, bunlar birçoğu söz konusu olabilir. Bunların hepsine bu hafta dikkat etmeniz gerekiyor. İlişkilerle ilgili yaşadığınız kırgınlıklar, telafi edilmesi gibi konular da gündeminizde olabilir. Bunlara da biraz dikkat edin, olur mu? Yani belki evliliğiniz, belki ilişkiniz, bir şey duymanız lazım, anlamanız lazım. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor belki. Çok geleneksel gidiyor olabilirsiniz. Orada bir şeyleri çok duymuyor olabilirsiniz. Çok sabit kalmayı tercih ediyor olabilirsiniz ama bu sizi ruhsal anlamda köşeye sıkıştırıyor. Ee, gidin macera arayın, macera bulun falan filan demiyoruz. Bu zaten sizlik bir konsept değil ama aslında macerayı siz yaşıyorsunuz. Yani kendi kendinize istenmeyen bir ilişki içindeyseniz ya da kendinizi zorla tutsak ettiğiniz, esaret altında tuttuğunuz bir şeyler içerisindeyseniz bu sizin yaşamınızı tüketen bir şey. Yani bir müddet, bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün hayatınızda mutlaka bu alanla sert bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ee, ya ben yaşarım, idare de ederim. Değişeceğime, geleneklerimi bozacağıma bu şekilde olur diyorsanız da o sizin kararınız olacak. Ama yine de Şunu söylemek isterim ki bari bir tutku ve ihtiras içerisindeyseniz, bir alandaysanız ve orayı bırakamıyorsanız orayla ilgili iyileştirmeleri de kendi açınızdan yapın. Yani kendi açınızdan iyileştirmeler olarak hayatınıza dahil edin. Bir iş ortağınız, bir iş çalışma arkadaşınızla ilgili konulara bu hafta özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, haftaya ikizler burcundaki ay tutulmasıyla başlıyorsunuz. Güçlü etkilerle donatılmış bir tutulma aşka ve sevgiye dair de birçok avantajı önünüze getirecek gibi görün, görünüyor. Neptün'ün durağan pozisyonunu bitirerek ileri hareketine başlaması da zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi daha rahat hissettiriyor olacak. Daha fazla sosyal medya işlerine yönelmek isteyebilirsiniz. Adınızı duyurmak, markalaşmak, hayatınızı daha fazla ortaya sunmak istiyor olurken bir bakmışsınız aileyle ilgili konular, bir bakmışsınız sorumluluklar. Çat çut bir yerlerden sıkıştırmaya başlıyorlar. Bu önümüzdeki iki yıl böyle olacak aslında. Yani Satürn Kova'ya geçecek on yedi Aralık'ta. Artık başladı adım adım. Sorumlulukların artması. Tam bir şey yapacaktım. Ya bak görüyor musun işte şöyle oldu. Hani vardır ya, tam iş yapacaksınızdır çocuk uyanır. <laughs> Tam bir şey okuyacaksınızdır bir şey olur falan gibi. Sanki hep size böyle gelecek ama yapabilirsiniz. Kendinizi zorlamanız gerekiyor. Kendinizi zorlayın. Kendinizi itekleyin. Ee, bu hafta çok bilinçaltınızda yer alan, endişe duyduğunuz, kaygı duyduğunuz bir şeyler ortaya çıkabilir ve bunları değiştirebilirsiniz. Bunlara biraz yönelin. Eski bir arkadaşınız, eski bir dostunuz, belki yaptığınız işle alakalı konular, burada bir değişime gitme kararı içerisinde olabilirsiniz. İş ortamınızda bir değişiklik, bir iş, iş başvurusu da söz konusu olabilir. Ama bir şeyin yeni başlangıcı. Ailenizin sağlığı, aileyle ilgili konular da özellikle bu haftanın konusu olmaya aday. Bunlara da daha dikkat edin. Belki önden siz arayın, ihtiyaçları var mı kontrol edin ee, gibi. Hani çok ayağınız, yani böyle çok sizi sendeletmesin. Daha fazla e, belki hızlı ilerlemek istediğiniz bir hafta içinde olabilirsiniz. Bir şeylerin engel olması size çok sevimsiz gelir ve sertleştirebilir. Hani belki bunu yönetmek mümkünse deneyelim bakalım diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, haftaya ikizler burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması etkisiyle başlıyorsunuz. Hayatınızı kurarken attığınız temellerin sağlam, sağlam olup olmadığını gördüğünüz bir tutulma etkisi olacak. Duygusal beslenmenizin yanında korunma ihtiyacı hissedeceksiniz. Birinin sizi koruma fikri mesela, belki sevme, sevilme hissi. Biraz bunlarla e, çok fazla ilgilenebilirsiniz. Bağlılıklarınızı sorgulamak ve bunları sorgularken de bunun destekçisi olmak. Yani ya ben burada niye bunu hissediyorum ya da bu duygularım niye var gibi kendinizi çok köşeye sıkıştırmayın. Zihninizin karışık olduğu bir süreç olabilir. Kariyerinizde çok önemli başlangıçlar içerisine girebilirsiniz bu hafta. Biraz kariyerinizi tetikliyor ama iki bin on beş ve iki bin on yedi yıllarında yaşadığınız bazı haksızlıklar, ya bunları siz daha iyi biliyorsunuz. Zorluklar belki de. Sanki bunlar tekrar önünüze geliyormuş gibi hissedebilirsiniz. Gelse ne olur? Siz aynı kişi misiniz? Değilsiniz. iki bin on beş iki bin on yedide çok şey öğrendiniz.
Çok fazla şeyler fark ettiniz. Ee, şimdi daha fazla tezahür edecek bu, daha farklısı. Daha böyle bir rövanş tadında belki kariyerinizle ilgili bir başarı, belki burada bir kazanım olacak. Belki yeni bir şeye başlayacaksınız. Ee, burada korku duyup, geçmişteki korkuyu duyup başlamama kararı almayın. İlişkilerde de çok yanılgılı bir hafta olabilir. Hemen ön yargıda bulunmayın. Hemen hızlı kararlar almayın. Biraz daha sakin kalmaya özen gösterin diyoruz ve bu haftayı da bitiriyoruz. Aralık ayında tamamlamıyoruz. <laughs> Aralık ayına başlıyoruz diyoruz. Kusura bakmayın artık, ne yapalım. Keyifli, güzel haftalar diliyoruz.